Merhaba arkadaşlar, ben Kaan AYTEKİN. Çatalca Turkuaz Mavi Koleji bir A sınıfında okuyorum. Sizlere sihirli fasulye masalını anlatacağım. İğne battı canımı yaktı tombul kuş. Arabaya koş. Arabanın tekeri İstanbul'un şekeri. Hop hop altın top. Bundan başka oyun yok. Bir zamanlar yoksul ve dul bir kadın varmış. Oğlu hiç te- çok tembel olduğu için hiç paraları yokmuş. Ellerinde süt beyazı isimli bir inekleri varmış. Bir gün çok zor bir duruma düşmüşler. Çocuğun annesi süt beyazını götür pazarda sat demiş. Çocuk pazarın yoluna çıkmış, yolda yaşlı bir adamla karşılaşmış. Yaşlı adam bana bu ineği verirsen sana beş tane sihirli fasulye veririm demiş ve çocuğu ikna etmiş. Çocuk fasulyeleri almış ve annesine götürmüş. Annesi çok kızmış. Demiş ki kocaman inek karşılığında bana beş tane fasulyemi getirdin diye kızmış. Fasulyeleri almış, camdan dışarı atmış. Eline geçen tavayı da çocuğa fırlatmış. Çocuğu cezalandırmış. Odasına kilitlemiş. Yemek su vermemiş. Çocuk uyumuş uyanmış, camdan bakmış. Bir de ne görsün? Göğe doğru uzayan kocaman bir fasulye sıra. Çok merak edip tırmanmış. Bir de karşısında kocaman bir ev. Kapıya tıklamış. Kapıyı kadın bir dev açmış. Çocuk çok açım, bana yemek verir misiniz demiş. Kadın dev ona kıyamamış ve ona yemek vermiş. Ama şöyle demiş. Kocam gelmeden ye. O çocuklara dayanamaz, hemen seni yer demiş. Çocuk yemeğini yemiş. Erkek dev gelmiş. Fefi fofum bir çocuk kokusu alıyorum. Kemiklerini öğütüp kendime ekmek yaparım demiş. Karısı şöyle demiş. Dünkü kediye verdiğimiz etlerin kokusu demiş o. Ve kocasını kandırmış. Kocası yemeğini yemiş. Karısından karıcığım altın keselerimizi getirir misin demiş. Altınları sayarken uyuyakalmış. Çocuk fırsat bu fırsat hemen altın keselerinden birini alıp kaçmış, annesine götürmüş. Zaman geçmiş. Çocuk bir daha gitmiş. Kadın dev onu bir daha doyurmuş. Dev gelmiş. Dev yine kandırmış. Kadın dev. Çocuk bu sefer de altın yumurta yapan tavuğu almış ve annesine götürmüş. Canı biraz daha macera istemiş.
Bir daha oraya tırmanmış, tırmanmış. Kadın dev onu yine içeriye almış. Ye- yemeğini yemiş. Erkek de bir daha gelmiş. Karısından altın arpını istemiş. Harp müzik çalarken uyuyakalmış dev. Çocuk yine fırsat bu fırsat. Hemen altın arpını alıp kaçarken altın arp imdat diye bağırmış. Dev bu sesi duyunca çocuğun peşinden hemen koşmuş. Çocuk aşağıda annesini görmüş. Anne baltayı getir diye bağırmış. Çocuk baltayı almış. Hemen fasulye sırrını kesmiş kesmiş. Fasulyeyle dev aşağı düşmüş. Dev ölmüş. Annesi ve çocuk mutlu mesut, mesut zengin bir hayat yaşamışlar. Gökten üç elma düşmüş. Biri anlatana, biri dinleyene, biri de masal kahramanlarının başına. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hayat eve sığar. Unutmayalım. Bay bay.